Şimdi geçen beraber yemek yediğimiz Yusuf abi yemeğe davet etti. Ee, Kolaçan'la buluşacaklarmış da tanışmak istersen gel dedi. Olur dedim. Ee, ben bu motoru ilk aldığım zaman ona Gmail'den yazmıştım. Hani görüşelim, motoru tanıtalım ama ben kaslı olacağım. <laughs> Zira aile aldım bilmiyordu o zaman. Ee, pek yanaşmak istememişti haklı olarak kendince. Öyle bir iletişimimiz olmuştu. Bir kere de şeyde Honda Tansoy'da karşılaşmıştık. Biz Tarkan abiyle bir şeylere bakmaya gittiğimizde o da oradaydı. Şimdi Ümitköy'ün orada galeri var. Bir ciğerci var. Oraya gideceğim ama yemek yedim ben. <laughs> Yani şöyle e, kayınbabamlarla beraber oturup yemek yemiştik. Dönüyordum. Onun üzerine aradı arkadaş. Şimdi karnı tok ciğerciye de gitmek bir garip olacak ya. Hadi bakalım. Yeriz gene ya. Yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Herkes sol şeritten gittiği için bize sadece sağ şerit kalıyor. Seri seri.
Buraya geldim ama.
Çek şunların arkasını koyalım şöyle. Anam tamam.
Yaya geçini engelliyor demesinler.
Ya engellemez. Oraya koyarsan bize sıkıntı vururlar orada. Oraya
Şuraya falan da alabilirim istiyorsan.
Oraya koyarsan yaya geçti işte engeller.
Ha.
Oraya gidiyorlar vursun. İstiyorsan şöyle yan koy. Yandan yan mı?
Olur, fark etmez. Ha? Yok, şuraya koy dedi de yaya geçin önüne engelliyor. Şöyle iyi işte ya. Kim geldi?